Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öğretmencilik oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte öğretmencilik oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi burada Nezahat Abdullah Doğan İlkokulu yazıyor. Evet.
Burada da benim İngilizce kağıdım.
İkinci sınıf İngilizce yapacağız. Evet. E, this, yani derslerimiz İngilizce, matematik, resim dersi olacak. Bu arada ikinci sınıf, ikinci sınıf C, yani ikinci C sınıfı.
iki C.
Evet, hemen başlayalım. İlkokulunda Nezahat Abdullah Doğan İlkokulu. Evet, ben öğretmenim Ceyda da gördüğünüz gibi Eren. Evet, hemen başlayalım. Kalk bakayım. Ben şimdi geliyorum arkadaşlar. Evet. Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Oturabilirsiniz. Evet, şimdi hemen şimdi dün neler yaptık? Hemen tekrarlayalım.
İngilizce.
Bakalım ne yaptık? Ben söyleyeyim.
Bunu yaptık.
Evet. Mesela how are you? Neydi? How are you?
Bye.
Hayır, how are you? Adın ne?
Nasılsın?
Evet, adın.
Nasılsın demek. <laughs>
How, mesela what is your name? Adın ne?
Evet.
My name is Zehra. Evet, bunları öğrendik, tekrarladık. Bir de good morning, good afternoon.
Hadi e,
Bye.
Good evening.
good morning ne demekti?
Hello. Good morning.
Good evening.
Ee, mesela good morning, günaydın demek.
Good evening.
Evet.
Evet, hemen good night,
Good night ne demekti?
Bye.
iyi geceler.
Evet. E, goodbye ne demek?
Goodbye, görüşürüz.
Bye bye demek değil mi?
Good evening.
Hello ne demek?
Hello, Me- merhaba falan demek.
Evet, merhaba demek.
Evet, hemen tekrarladığımıza göre hemen dersimize başlayalım. Evet, dersimiz gördüğünüz gibi İngilizce, matematik, resim dersi.
Hocam İngilizce yaptık dün. Matematiğe geçecek.
Bugün yapacağız. Bugün de tek. Evet, hemen başlayalım. Evet, good morning. Good morning. Söyle Ceyda'cığım.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ceyda'cığım. Hayır. Günaydın. Mesela e,
Good night sor.
Ceyda'cığım günaydın. Evet. İkinci resmimize hemen geçelim. Şimdi good night. Good night.
İyi geceler.
Aferin. Parmak kaldırarak söyleyin lütfen. Evet. Goodbye. Goodbye.
Bye bye.
Aferin. Evet. Hello.
Merhaba.
Aferin. Evet, hemen e, ikinci resmimize geçelim. This an <laughs> an onu geçelim. This um, Cafe.
Am.
On arkadaşı.
Kafe.
Evet, evet. These are cafe. Neyse. Evet, ikinci resmimize hemen geçelim. Um, ambulans. Ambulance. Ambulans falan diyorlar. Ambulance.
Ambulans.
Ambulance.
Acil.
Ben sana hak vermedim Ceyda'cığım. Şimdi burada ah, cafe, yani böyle ambulans diye okunurmuş. Evet. Şimdi burası da dedim ya, internet falan diyor burada. Ee, şimdi hani kahveler falan içiyoruz, cafe. Orası işte kafe. İngilizce'de cafe diye okunuyor.
Yazılıyor.
Evet, yazılıyor.
Kafe diye okunur değil mi?
Evet, burası da ofis. Ofis. Office. Office yazıyor. Aralarında iki tane F var. Ee, hani böyle işçiler falan çalışıyor ya, böyle e, çalışıyorlar ofis, yani ofis mesela.
Büro tarzı. Hı hı.
Oluyor. Bu da ma burada mesela bir tane e, postamız var ya. İşte o posta mail. Evet. Burası e, üçüncü de, <laughs> dördüncü resmimize geçelim. Evet.
Bu öğrencim sürekli <laughs> bana bakıyor öğretmenim ya.
Hello.
Bana komiklikler yapıyor öğretmenim.
Bakma, buraya mı bakacaksın? Sana soru soracağım. Hello ne?
Bana komiklikler yapıyor öğretmenim.
Merhaba.
What is your name?
Adın ne?
My name is
<laughs> Benim adım Zehra.
Aferin sana.
Zehra yazıyor. Ben yazdım tabii ki. How are you? Evet. Um, thanks. Bir dakika. Um,
<laughs> Thanks ne demekti?
thanks. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Aferin. Hı hı.
Um, I'm thanks diyor falan. Evet.
Teşekkür ederim.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim falan ve güle. Yani güle demek, bye bye falan demek. On your notebook. Evet. Hemen beşinci resmimize hemen geçelim. Sonra matematik, sonra evet.
Bakalım neler varmış.
Şöyle open, yani böyle aç kapıyı.
Open.
Kapıyı aç.
Aç demek. Close.
Zehra kapıyı aç.
Close.
Kapat demek. Evet.
Evet.
Color.
Um, evet.
Color diye yazılıyor ama color diye okunuyor.
Evet, yani boyama.
Renk demek.
Evet, renk. Ke cut kesmek.
Kesmek. Aferin.
Draw resim yapmak.
Draw. Çizmek.
Point. Point diyor.
Resim yapmak. Evet.
Nokta yani. Point.
Point nokta demek.
Evet, İngilizce'de.
Evet.
Evet, İngilizcemiz bittiğine göre hemen.
Öğretmenim Ceyda biliyor mu acaba kapı açmak ne demek?
Evet, söyle bakayım. Sorular soracağım. Good morning.
Kapı açmak. Kapı açmayı sorun.
Good morning. Merhaba.
Peki.
Hayır, yanlış.
Evet, hayır yanlış.
Good, good morning.
Hello.
Dinlemiyor musun?
Günaydın, günaydın.
Sinirlendim, dinlememiş. Open.
Open. Kapıyı aç.
Peki color. Color.
Color mı?
Color.
Ye, renk.
Aferin.
Aferin.
Point. Um, um, how are you?
Adı ne?
Aferin.
Nasılsın?
Evet. Evet, nasılsın falan demek.
How are you? Nasılsın demek.
Evet. Artık yarın devam edeceğiz arkadaşlar resim dersimize, matematik. Evet, herkese görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Burada yazıyor, like yazılıyor. Atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz şimdi görmeyin.
Ve like atmayı unutmayın. Burada yazıyor like. Görüşürüz. Sizi çok çok öpüyorum.